O kadar da soğuk var ki yani kar, Kızılırmak'a kar yağmış dün. Bugün Kızılırmak'a kar yağmış. Ya da buraya gelecek.
Akşam kar kürem arabalar vardı Ayhan abi yollarda.
Ne diyor?
Vallahi.
Ankara'da.
He.
Kar gelecek o zaman. Çek kimi bir çek çek.
Canımsın Ayhan abi.
Arkadaşlar hem bizim mahallede Akdere'de oturuyor.
He.
Buraya da Honda Honda Efe'den transfer oldu.
Aynen.
Yani üç dört kat para vererek getirdi, zor getirdiler.
Tabii.
Gelmek istemiyor da parayı verince hemen geldi amına koyayım. Önce naz yaptı. <laughs> Parayı verince <laughs> dondu mu?
Dur elini değil mi?
Değil mi?
Soğusun mu abi?
Elimiz yakmaz da şey oldu mu?
Şu ne olacak?
Ya ama bıkmışım ya. Bir daha geç lan.
Senin işin rast gitmesin Ayhan abi.
Buraya bir şey vurmayacağım şu üstte.
Buraya rütüş bak rütüş.
Deli. Ha rütüş yapın.
Çünkü beyazı boyayacağız ya. Kurumaz.
Ya.
Abi ikisi bir arada kurumaz. Yaz olsa kurur da.
Soğukta hiçbir şey yapamıyor ya.
Soğukta iş yapamaz.
Allah belamızı verdi bu soğuk. Şoför bir sanayi iki. Bu soğuk adamın anasını ağlatıyor. Şoför bir sanayi iki.
Yabancı ülkelere gidip geliyorsun Ayhan abi. Oradan bana bir karı bul da.
Şu Tayland'da olacağım var ya elli altmış derece.
Oradan bana bir karı bul da beni bir ev ver ya.
Tamam Taylandların boyu senin kadar. Şu kadar bir sokun bir sokun.
Vallahi beni ev ver Ayhan abi la.
Vallahi bak şu kadar boyları. Tayland'a götüreyim seni.
Tamam gidelim abi.
Tamam lan. Sen şunu boya, sana oradan var ya on tane top ayarlayacağım.
Çok mu abi bunlar?
Top değil lan, Lady Boys. Lady Boys ne demek?
Ne demek?
Daha güzel demek. Parmağını niye sokuyorsun oğlum?
Olsun Ayhan abi.
Tam sonra geç soğuk geç çay çek.
Sen iş. Abi.
Evet şimdi çelik macun mu?
Evet abi çelik macun.
Çok uğraşıyorlar lan. Helal olsun ha.
Senin işin her şeyle uğraşırım Ayhan abi.
Kaportacı Ferhat. Sen necisin?
Ben kaportacıyım abi. Adem Köksal. Adem.
E sen e, kaporta mı boya mı?
Ben kaportacıyım abi.
Bu neci?
O boyacı Ferhat abim, Ferhat ustam.
Ben neci? Saplamacı.
Sen saplamacı Ferhat abim.
Tornacı, tornacı.
Tornacı.
<laughs> Bir kardeş.
Instagram'ı ver veriyorum arkadaşlar. Adem alt tire K K S L sıfır altı. Herkes istek atsın.
Adem A K L K sıfır altı Yozgat <laughs> altmış altı.
Yozgat altmış altı.
<laughs> Ankara sıfır altı. Ne yapacaksın ki amına?
Ama ünlü olmak istiyorum.
Ünlü olmak istiyor mu? Buyur. Sen?
İki buçuk litre kolay al.
<laughs> Sen istiyor musun ünlü olmak?
<laughs>
Ben istemiyorum Ayhan abi.
Tamam.
Ama usta da yapıyor abi. Baksana senin araban özel.
Adam marka. Anasını sikeyim.
Marka.
Bunu görünce adam adam arabayı vurup bunu yaptırmak istiyor.
Ayhan abi nasıl?
<laughs> Değil mi?
Ayhan abi.
Bağıra bağıra daha sivri karşıda.
Nasıl çekiyor baba? Bir çek la.
Ayhan abi. Nasıl ünlü oluruz abi?
Macunu çekerek ben seni çekeceğim, ünlü olacağım.
Çeliği alacağım.
Çelik macunu alıp götünü tıkayacağım. <laughs> Ünlü olmazsa Allah falan versin. Değil mi?
Tabii.
Tanıyoruz abi tabi. O kadar da cahil değiliz.
Vay vay vay. He, hiç internet yok mu?
Takip de ediyoruz.
Allah razı olsun.
Bunlar bunlar boşa yaşıyor Ayhan abi.
Ya, ya la biliyor, tanımaz mı lan?
He. Ta takip etmiyordur, yalan söylüyorlar.
Yo, Range'de geçen video açtı, parayı bulduk kardeş diye.
O ta iki senelik şeyi söylüyor.
He. Aynen.
He, ye, yeni yeni videoyu söyle.
Daha onları falan. Aa, bugün de karşı şeyleri çekerken attın hikayeyi.
Neyi?
Yandan ağda vurduruyor. <laughs>
Ta helal olsun lan, beni üç dört yıllık videoları söylüyor. Evet, aferin. Az çekiyor lan.
Oğlum şeyi söyledim mi? Bak erkekler değil kadınlar da etsin.
Ay koçum benim.
Bak senin için kendimi parçalıyorum Ayhan abi, biliyorsun değil mi? Sanayi başımıza toplanmasın diye.
Bunu aktar demişsin lan.
He. Ben Akdeniz'deyim Ayhan abi.
Vallahi helal olsun. Ne yapıyorsun? Hafta sonu cuma pazarı takılıyor mu? İçiyor mu?
İçiyorum.
Geziyorsun, geziyor mu?
He, içmem olur mu Ayhan abi? Müjde çok içiyorum.
Yürüyor mu gidiyorsun?
He.
Pavyona gitmiyor mu?
Pavyona gitmiyorum, bara gidiyorum Ayhan abi. Pavyon pahalı.
Neye gidiyorsun? Ne, ne tür barlara gidiyorsun?
Hitit barayı var ya. Hitit. Hitit.
Kırgız bar, Kızılay'da.
He. He he, biliyor musun?
Pislik yerler. Onlara mı gidiyorsun? <laughs>
Hitit mi?
En pislik yerler amına.
Hitit.
Geçen gittim birbirini bıçakladılar. <laughs>
Allah Allah.
Abicim şu an bir manita bulup başka bir şey istiyorum.
Ben onu Tayland'da ayarlayacağım.
Gel abi sana
Seni sikip şu tüp bende olsun var ya.
Ama iyi hatunlar var ya.
Piyasanın anasını sikerim.
Başla Ayhan abi.
Amına koydum fazla fazla boyayı çıkardın lan boya. Attığım ağacını geri çıkardı lan.
Hava gazı da veriyor bak.
Allah helal olsun.
Ya tozu çok parayı sana gidiyor lan.
Yeni araba kimin lan?
O hangisi?
Şu.
Opel mi?
He.
Opel benim.
Çok güzel. Anasını sikeyim. O kadar macunu bastı ki torpilli.
Ucunu boyayacağım diye altı bin lira yatırıyorlar.
Kaç?
Altı. Şu ucunu boyadılar.
Tek araba almam dayı.
Ee, akşam, akşam benim arabayla pavyona gitmişler.
<laughs> Aha bu gidelim var ya. Tek mezara gitmiş.
Tek
He lan. Koçum benim. Akşam seni pavyona götüreceğim.
tek tek mezardan Celal Celal abi selam olsun.
At iki tane atak.
Üç at.
Amına daha kahvaltı yapmadık. Beni öldürecekler lan. elli bardak çay içtik.
İlhan abinle görüştün mü? Biz parasını diye dedik onu. Yok eksiği var mı? Yok yok. Yani parası, parası aradı.
Dondu.
Araba tamammış.
O araya sokmayacağım macun.
Yok gerek yok Ayhan abi.
Abi arada kanal var ya öyle gösteriş. Hani o tarafta da var ya.
He, olsun parmağınla şöyle bir şey, sırtma geçtirdin, sıyırtma.
Gerek yok. Bak şimdi bak. Sıyırmayı ben şimdi yapayım, gördün mü Ayhan abi?
Bak yolu verdim.
Ama ora kırık diyor o yüzden.
Sen sakin ol Ayhan abi.
İnce olunca, vurunca ora kırılıyor işte.
Fiberci zaten macun çekmiş oraya Ayhan abi.
Ha yeter mi?
O yeter oraya.
Tamam.
Video çek.
Sen sakin ol.
Egzoz mu var? Egzoz patlak mı?
Patlak.
Yalan söyleme, bas bir.
O zaman bak Ankara gücü için abi.
Patlak. Bu ne? <laughs> Hep deli la.
Bunun ne kadar boyu var?
Amına tüp kadar boyu var. Beş... Nereden ünlü dedik amına? Niye uğraşıyorsun o kadar? Servise geç kaldık diyoruz.
Tamam Ayhan abi.
Yani uğraş dedik uğraşmazlar o kadar ha.
Tamam kanka, o kadar yeni yeni yeni
Vallahi uğraşma.
Yeni gibi yaptın abi sen, nazar diyecek.
gelin
Allah belanı.
yeni gelinin incelediği gibi inceliyor.
Yakıyor Ferhat abi.
Montumu da yırtmışsan amına koy. Çek la.
Tamam mı?
Aferin.
Nasıl yerli yerli çalışıyor.
Helal olsun lan. Çok çalışkan. Sen bunu nereden buldun lan?
Suriyeliyim ben.
Almanya'dan gelen macun.
Adam on, on, Honda'dan ustası.
elli binden aşağı gelmez. Çalışmaz bu. Gülüyor. Bu ne?
Bu Almanya'dan gelen özel macun Ayhan abi.
Buyur. Simsiyah. İlk defa görüyorum. Her sene bir şey çıkıyor la. Normal macun, pasta, cila, çelik macun, bir de bu çıktı. Bu ne?
Tabii ha.
Göt macunu gibi. Bu ne ki oğlum ya?
Bu
Vallahi bir sür la. Gene mi süreceksin?
he he.
Oğlum on kat yaptı. Nereden özen dedik Allah kahretsin ya. İşe geç kalacak la.
Her şey senin için Ayhan abi.
Vay nasıl yapacağım? Aha siyahtı gri oldu la.
Bu renk değişir.
Ay koçum benim. Honda'dan geldi. En az elli bin lira maaş alıyordur bu. Ferhat'a diyorum da gülüyor.
Yok abi ne?
elli bin aşağı gelmez bu. Oğlan çalışmaz göz açı diyorum da gülüyor.
Oğlum bir daha mı sürüyorsun kanka?
Bu he bu özel macun abi.
Bu en son değil mi bu?
Tabii sen diyorsun ya.
Son kat mı?
Aynen. Bunlar şimdi suyla zımpara yapacağız.
Ha öbürü suyu çeker değil mi öbürü?
Maskeleyip boyayacağız. Tabii.
Bu su şeyi bu. Çelik macun bu mu yoksa?
Delikleri iyicene doldursun diye işte Ayhan abi.
Neyindeki?
Delikleri var ya macun deliği. O çıkmasın.
He, hava kabarcıkları var ya.
He he.
Onları mı dolduruyor?
Sen var ya e- evlere güzel alçıda çekersin ha.
Tabii.
Vallahi bak.
Alçı işi de yaptım ben abi.
Öyle mi?
Sen boya mı kaporta mı?
Hepsi var bende Ayhan abi.
Şey, Kaporta ayrı, boya ayrı mı oluyor?
Abi. Ben boyacıyım.
Sen bu burada boya.
He ben boyacıyım.
Asıl şey boya ama kaporta anlıyorsun.
He.
Az çok anlıyorsun.
Az çok anlıyorum Ayhan abi.
Ama işin boya.
Yılların tecrübesi Ayhan abi.
Amını sendeki meslek bizde var ya. Adam anasını sikeriz.
Senin mesleğin daha iyi Ayhan abi.
Nerede ya amına koyayım lan?
Ünlü,
Anca ben para harcıyorum. Sen para alıyorsun.
ünlü, ünlüsün Ayhan abi.
Ünlü ayrı mesele canım, o saplamacılık ayrı da ona hayır meslek olmayan insan olarak söylüyorum.
Biz nasıl ünlü oluruz Ayhan abi?
Ferhat sana ünlü yapmaz. Ferhat sana yol vermez. Sen gibi buldu akıllı iyi ustayı. Ferhat seni göndermez daha.
Saplar geçerim.
Ne yapıyorsun lan?
Ay götünü. Allah Allah, bu devirde kaporta boyacı olacak amına koyayım. Ha sen ortalık salak dolu. Arabayı vuran buraya geliyor. <laughs> Günde kaç bin kaza oluyor? <laughs> He? Şu parmağınla şuraya şöyle bir şöyle çeksin.
Ya sen oraya taktın Ayhan abi ya.
E or, or, amının da taşa maşa vurunca oradan patlıyor direkt. Akıl oraya ince olduğu için.
Tamam sen sakin ol.
Bildiğim şeyler de konuşuyoruz biz.
Buyur. Ne biliyorsun da ne konuşuyorsun Ayhan abi?
Lan önünde araba duruyor ya da orada bir mantar falan oluyor. Direkt oradan patlatıyor arabayı.
Sanki oraya vurunca patlatmayacağım.
Ay ince yer oradan atıyor ama gene de oradan patlatıyor.
Macun olunca.
Orada ince ya. Oradan alıp götürüyor.
Ya sen rahat ol Ayhan abi. Bu iş patlamaz abi.
Reklam saati gelince beni de şey yap da ben de reklam yaptım.
Boş ver sen, ondan sana gaz veriyor. Sen hızlısın, onlar onlara laf diyor başka bir şey amına koyuyor.
Mahalle karları gibi diyorsun değil mi Ayhan abi?
Günde on araba yapardın lan. Ondan sonra buraya gel, iki gündeki işi amına koyayım bir ay sürüyor. Çabuk. Adamlar işte şaseden mi girmiş bu, nereden girmiş? Şase mi bura?
Hadi.
He he.
He he diyor.
Sahte bura arkadaşlar.
Şase vurar abi lan koyayım.
Ne bileyim oğlum, o motor ne? <laughs>
Ha motor burada abi. Bunu on numara düzelteceğim şimdi. Ben de şey.
Bu düzelirse
Burası düzelecek. Önceki sonraki halini düzelteceğiz.
tamam. Bura aynısı olacak diyor ne?
Evet aynı. Dost sonrası kapı. Her zaman işin en iyisi.
Düzelir mi bu?
Abi.
Burayı düzeltemezsem ben kaportacılığı bırakırım.
Tamam lan, şu neymiş lan? Bu fabrika çıkıştı mı?
He fabrikanın bu.
Ya eskiden biz yapardık.
He.
E sen kırıyor bu.
Fabrikanın bu. Kırmıyor abi, kırmıyor.
Bu ne kilometre teli mi?
Düzeltiyor, düzeltiyor.
<laughs>
Altında var ya abla.
Düzeltiyor, düzeltiyor.
Yalan söylüyor, düzelir mi lan o?
Vallahi düzeltecek ya.
Burayı kesip kendisi yenisini koyacaksınız.
Yok abi. Kapattın mı diyor.
Kapatıyorum. Yap hadi.
Kapatma bir dakika dur.
Hadi yap yap da ya.
Tamam tamam.
Tam bir bölüm de bir çekiyorum hadi. Tamam kapatıyorum.
Instagram adım veriyorum.
Kim benim bak. Şimdi en son attığım macun kurudu, şimdi arkadaşlar. Ee, sulu zımpara yapıyor. Son niye neden sulu ya da kuru değil? Kuru yaptı sonra sulu yapıyor değil mi?
Tabii abi.
Niye pürüzsüz olsun diye mi?
Aynen. Zımpara çiziği kalmasın.
Allah Allah. Son zımpara mı?
Tabii son zımpara.
Son macun son zımpara sonra boyuyor değil mi Allah'ın izniyle?
Aynen.
Ya pis gözükmesin yeter kardeş.
He işte.
Zaten seneye değişeceğiz belki. Allah izin verirse.
İnşallah inşallah.
Ha bak.
Parayı bu.
İş vermiyorlar ondan değil la. Eski diye. iki bin on iki model.
He.
Ondan la.
Bir sene daha idare etsin de sen Ayhan abi.
Eder eder eder.
Sıfır al sıfır Ayhan abi.
Yeni yedi. Sen sıfır iki buçuk milyon olmuş. iki buçuk trilyon.
Ne diyorsun sen?
Ya. Minibüs bin altı yüz, bu iki buçuk olmuş. Bu beş yüz S iki milyon açımız var.
Mercedes?
O bin altı yüz. Raptor bin dört yüz, Mercedes bin altı yüz, Ford bir milyon, bu iki buçuk.
Mercedes daha iyi değil mi abi? Mercedes daha iyi değil mi?
Daha iyi de. İşte çok.
Parçası pahalı.
Yok fark etmez de pahalı. Evet. Ne yapıyorsun şimdi bu? <laughs> Arabaya perdeleme yapıyor.
Terbiye ediyorum arabayı Ayhan abi.
Amanın gri boya mı var oradan mı yapıyorsun?
He? He? Yok şöyle aşağıdan çekeceğiz ya Ayhan abi. Gazeteye getir hadi.
Allah Allah. Bir bakın lan. Aha getirdi koçum benim bak.
Ayhancığım ben de geldim bak.
Ferhat olmasa boku yedik. Bu işi çok hızlı da bu işine gelmiyor bugün bu niyeyse.
Abi sen hızlı yap
Ya bunun
Sen bu adamın doğum
dedin ki.
ya bunun para sorunları var ya araba ya para sorunu var.
değil mi Ferhat Usta? Doğum günü.
Araba değil de
Ya ev alamadı ya araba ya.
doğum günümü kutlamadığı için biraz böyle oldu.
Doğum günü Doğduğun güne lanet olsun size.
Yavaşlar bu iş.
Abim doğum günümü kutlamadın ya.
Şu doğum günü kut... Bir gıcık oluyorum şu doğum günü. Bir batlar la.
Ayhan doğum gününü kim kutlar?
Bassın ya.
Berat ta oraları niye yapmıyorsun Berat?
Çek çek.
Oraya sıçrayacak mı?
Toz olur abi toz.
Çabuk. Helal olsun ha. Vay be nasıl batladı la.
Evet küçük adam diyorsun.
Aşkla yapıyoruz biz bu işi, aşkla.
Neyle?
Aşkla.
Aşkına sokayım.
Buyur.
Bayanlar izliyor, bayanlar izliyor Ayhan abi.
Sen aşkı gel de karşı dükkanda göstereyim ben sana lan.
Aşkla diyorsun da amına koyayım o kadar aşkla bu kadar özendin ki beş saat oldu ama. on ikide geldim saat dört la.
Abi fiberci mi?
Servise geç kaldık.
Senin şu küçük elemanı bir gönder de karşı dükkanda ben ona bir aşkla bir şey yapayım. <laughs> Kimse görmesin beni seni.
Vallahi anasını siktiniz la. Bir reklam var dedik adam reklamı Allah bullah ettiniz.
Getir kardeş boyayı getir de sıkalım.
Yani dostlar oto dedik yani.
Şuraya kapatsana Ferhat abi, ben boya koyayım.
Sen boya al gel. Heyecanlanma tamam oğlum.
Boyayı ana tamam.
Ayhan abinin arabasını boyayacağız.
Ay koçum benim. Evet saplıyor. Çek. Ay koçum benim. Ha, kuru sıkı çıktı amına boş hava diyor.
He abi sana daha mutlu ediyor.
Üstümüz boya olmaz değil mi? <laughs> Vay koçum benim be.
Abi biz de TikTok'a çekek bari.
Ananı sikeyim. Oraya yamalıklı gibi leke kaldı. Niye öyle oldu şura?
Ya bir kat daha atacağız Ayhan abi.
Kaç kat?
Bir kat daha atacağız.
<laughs> Tek kat.
Az bir çeksin.
Çek lan! <laughs> Ha boyasana. Şura niye yamaklı gibi amına koy şura?
Ya açacağız ya abi.
Ne zaman?
Abi bir kat attık ya. Ya söyleyeyim ya.
Şuna ne? <laughs> Durun bir. Bak ikinci kasası nasıl atacak?
Küçük adam Ferhat Ferhat.
Dur ben bakacağım. Şimdi bakıyorum. Üstümüz boyu olacak la. Amınım arabayı niye içeri soktunuz ki?
Kendi kendi gittik ama yaptı olmadı.
Dışarıda dağılırdı şey.
Vallahi helal olsun ha.
Bu adamı nereden buldunuz la? He? Çok aradın mı? <laughs> Nereden buldun? Ulan Ferhat. Akdeniz'de mi buldun? Ne diyor lan bunlar?
Gelirken getirdim.
Vallahi. Bak, bak buyur. Parmağını soktu işin içine. Parmağı da şey.
Arabayı boyayan arkadaşın ismi ne abi?
Ferhat da elimdeymişken komple böyle.
Küçük adam Ferhat Bülbül. Doğru mu abi? Arkadaş ismi.
Buyur. Tamam Ferhat başka bir yedi.
Vernik mi atıyor? <laughs>
Ben tiner tiner.
Niye? Aman abi boyayı sökecek yeniden.
Tabanca temizlemez de Toyota'ya da.
Tabancayla hortum. Yalan yanlış iş yaptın lan. Adam şuraya parmağını sokmaz mı şurada? Şuna şu.
Ne var orada ya? Bırak kırık abi kırık.
Neyse git lanet olsun yaptın işi.
Kırık kırık.
<laughs> Tamam git git. Alelacele yaptın amına koyayım.
Abi abi şimdi iş bitti ya iyi oldu.
Şura ne olacak? Şura, şura ne olacak kardeş?
Nereye? Rütüş yapacağız.
Ora ora renk ay o son.
Ne zaman oğlum saat beş oldu ben. Se müşteri çıktı be.
Ya abi.
Bu deli mi bu nedir? Bu araba ticari araba bilmiyor mu?
Bu bilmez.
Anlamıyor ki abi. Bu beşte servis alıyor. beşte. Sıhhiye gidiyor. Sıhhiye.
Allah'ım yarabbim ya.
Tamam bir sökeriz git lanet olsun. Sanki sisleri mi açıyoruz? Git malı yok yok izler. Çekerken o için iz yapar malı. Gel malı bassın gel.
Elinizi değmeyin abi, elinizi değmeyin.
Yok yok yok. Yeni gibi oldu la. Komple kaça boyar ki bu?
Çok para.
Ya. Rütüşçü mü? Niye oraya macun sürmedin? Üstüne rütüş yapardın. O suyu yedikçe o açar biliyor musun kar yedikçe?
Ya ya hiçbir şey, elini çek, elini çek.
Olmaz mı bir şey?
Hiçbir şey olmaz.
Yemin et.
Göze batmaz bu. Ha tamam. Tamam aynen abi.
Tamam şuraya da beyaz sürebilir mi?
Nereye?
Şuraya.
Ora kırık abi, ora olmaz. Ora olmaz, kırık.
Tam git kalsa içe geç kal git lanet olsun malı bas.
Buraya patlasın sürebildik de kırık abi.
Şaşmaz. Ha yurt dışı kargo orada. Şu Etimesgut Hava Hastanesi.
Lan neresi?
Ha şu pembe yer hava hastanesi işte.
Ben orada yattıydım.
Şuraya binalar yapılıyor, görüyor musun?